Sola bir yere. Kaç kişi vardı böyle kastı la?
Vardır kanki.
Sanki şuraya sol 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 sol.
Adam var kanki. Nereden aldın da hemen geldin? Ha, adam var Yusuf. Lan avradını. Adam geldi.
Bu adam.
Solda da adam var, sağda da adam var.
Bayılma.
O başka adam, başka.
Baydım. Ben varken hayırdır abi.
Gerçek adam ha.
Emre abi bunlar var ya.
He.
İmnatörler şeyle gelmişler la. Dükkan arabasıyla gelmişler.
Allah Allah.
Vallahi bak işte bak burada.
Aha. Yusuf.
Benden bir yerden sıktı ya. Ha gördüm gördüm.
Yediler beni yediler. Geliyorum bekleyin. Neredeler?
Marked a location.
Aha.
Kaçabileceğini mi zannediyorsun sen ya?
Ola.
Emre abi. Yalan oldu.
Kasıyor bu arada. Dur.
Ben geliyorum da.
Adam şey yapıyor.
Abi M4 var burada gel.
Vurma yapıyor.
Nerede?
Supplies.
Tamam mı? Adam geldi.
Neredesin ha? Hani M400'ünde.
Bak adam geldi ha.
Ha gördüm.
Nerede?
Ha?
Burada canı yok.
Ya bir kişi daha var.
Ben aşağıdayım la.
Abi işaretledim bak ha orada.
Aldım aldım.
Marked a location.
Bu sol mu?
Kanka FAMAS var burada bak alırsan. Ben geleyim yukarı. M4 de var burada.
Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım.
I got supplies.
Geliyorum.
Aha. Abi.
Araba sesi mi şu?
Kanki nerede? Bu verin.
Abi arabayla geçtiler de. Sıktım.
Basıyor. Ayak avcısı.
Allah sesi de duymalarına rağmen gittiler la.
Buggy mi ne?
Yok ya, çok güzel bir arabayla geçtiler gittiler. İbnatörler.
Hani şey nerede Yusuf araba?
Marked a location.
İşte burada. Ha M4 7 para. Şöyle yenileyivereyim ben de her şeyi. Abi 14 para veririm sana.
9 para da bende var.
6 ile 3 değişilir ha.
Aha. 6 ile 3 mü? Lan! Ya yemin ediyorum var ya. Lan bırak lan bırak lan bırak lan bırak.
Hay anasını avradı.
Oğlum gerçek adam bu.
Kanka o şey eve kalmış.
AFK mı kalmış? Abi dükkanı al gel, 14 lira da ben vereyim sana. Buradan bir şeyler al da gidelim hadi bakalım.
Han dükkan nerede dedi lan?
Kanki burada bir sürü şey yap.
Orada solda sol.
Güzel şeyler var kanki. Damaklar falan gel.
Hı, geliyorum.
Abi alışveriş arabası gözünü sevdiğim. Alışveriş var ya. Onu almışlar gelmişler.
Nasıl alacağım ben onu lan? He.
Almışlar gelmişler zaten. Vay.
O abo
Yusuf nerede o loot?
Gel abi bana doğru bak ya.
gerizekalılar P90 bırakılır mı? Kim lan bu? Mal.
Sen neredesin lan?
UMP bıraktım. Full UMP bıraktım buraya. Full mü bilmiyorum da.
Ha, adamısın.
I got supplies.
Gel abi. Ver arabayı bana. Sal bana abi.
Kanki oraya bak bak ana. Drop da indi buraya.
İyi. Paralar verin bana.
Ha drop indi, gelin buraya. Of kasıyor.
Geliyoruz. Ay solda adam var, solda adam var.
Kanki.
Tipçik. Hı.
Bak. Tamam ona farenin ikinci tuşuna atadım.
Can.
Çok güzel kanki, dur bakalım.
Tamam.
Nereye deniz kabuğu inecek ya?
Buraya indi bile bak gelin. Oğlum kim sıkıyor?
<clears throat>
Kanka burada kaldırma var, her şey var, groza var. Alın abi.
Alırım vallahi.
Sen al, Groza'yı mı alacaksın abi?
He, senin neyi var da silah?
UMP var. Tamam al sen ya Groza'yı.
Al al yapamazsın.
Al al.
762 alayım.
Kanka beni de
Ucuz markete
Emre abi gel.
alın, beni de alın. Patozun şeyi bitti.
Bak, arabada 556 556 var ha. Ben de onu bıraktım.
Adam görürsen git Yusuf.
Şey değil mi? Fena, fena kasıyor ha.
Acımam. P90 var.
Şu ucuz markete gitsene eve.
Gidiyorum abi. Ha adam gidiyor. Adam gidiyor.
Devam et.
Adam girdi.
Nerede?
Burada burada.
Ananı avradım.
Kim atar abi o suyu?
Ben attım da.
Yeter la, durun bir.
Geliyor.
Gerizekalı. O arkadan sıkanlar. Bak. Kanka ne oldu la bu? Neyi?
O ne ya abi lan, ne vurdun öyle? Ya kim o önüme geçen ya? Abi bir çekil la iki kere.
<laughs>
Allah Allah. Ya vallahi bak.
Ha gidiyorlar gidiyorlar. İşte orada ama.
Yok bir solda. Aha.
Arka geldi.
Darladılar onu.
Aha. Emre abi ölüyor. Emre abi.
Arka taraftan gelinsene bu tarafa doğru. Niye gelmez?
Nereye sıkan abi?
Geliriz ya. Doğru doğru da ben bir 7.62 alayım.
Kanka adamlar burada.
Abi gelsene. Gel abi.
Geldim. Benim.
Oğlum bu ne lan böyle ya?
Neredesin?
Buradayım da bu nasıl bir şeymiş ya?
Bas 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 bas. Emre abine doğru bas. Şu şey atsana. Bas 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 bas.
Bitti onlar. İkisi de bitti. Canı bir.
Aha. Abi burada burada. Burada burada burada.
O da baygın. O da gitti.
Bu da gitti.
Kanka bir kişi kaldı. Son.
İnşallah.
Oğlum ne oynadım lan kanka. <laughs> Vurduğum gidiyor ha. <laughs> Aha.
Ama ya Yağız da alanı.
Aa, o nasıl la? Allah belanı.
He.
Kanki o nasıl oyundu la öyle?
We're the best.
Hı.
Ay. Güzel bir aldık lan. Valla.
Güzeldi güzeldi.
10 kill. 20 kill. Eşim.